Hepinize merhaba sevgili dostlar. Videoma hoş geldiniz. Ben Yasin.
Ben Orhan.
Evet arkadaşlar, aslında videoyu çok daha erken başlamıştım. Ve biz yükümüzü falan sardık. Hatta böyle bir yolda kaldık, araba çıkmadı. Bayağı bir böyle aksiyon dolu bir video olmuştu. Ama firma bunu paylaşmamamızı istedi. Biz de çalışan arkadaşları zor durumda bırakmamak için ne yazık ki o videoyu iptal etmek zorunda kaldık. Sadece böyle yol güzergahını çekeceğiz arkadaşlar. Siz de zaten bizim sohbetimizi, muhabbetimizi yorumlardan gördüğümüz kadarıyla daha çok beğeniyorsunuz. O yüzden yükü indirmeyi ve bindirmeyi çekmediğimiz, sadece yolu çektiğimiz bir video olacak. Zaten çok da uzak bir şehre gitmeyeceğiz. Söğüt'e ve İnhisar'a gideceğiz arkadaşlar. Hadi hemen yolculuğumuz
Başlasın.
Bir anket başlattık arkadaşlar. Artık yorumlarda sürekli ortak bir kanal olsun diye yazmaya başladınız. Bununla alakalı biz de bir anket yaptık şu anda. Arkadaşlar eğer ortak kanal açmaya karar verirsek kendi kanallarımızdan paylaşım yapmaya devam edeceğiz ama daha çok özel şeyler paylaşırız. Yani kendi arkadaşlığımızla alakalı işte böyle oyunlar, challenge'lar, bir şeyler yaparız. Onları izlersiniz muhtemelen. Ama tır videolarımız da ortak kanaldan gelir. Yediğimiz ekmek nasıl ortaksa YouTube kanalımızda ortak olur arkadaşlar. Bu konuda ne düşünüyorsun Orhan?
Kardeşim tabii ki de takipçilerimizin yani görüşü önemli bizim için. Onlar ne diyorsa ona göre hareket edeceğiz. İstiyorlarsa açacağız. Yani mantıklı olan neyse ona göre davranacağız. Ona göre hareket edeceğiz. Gerekiyorsa açacağız tabii ki.
Yani biz sonuçta size içerik üretiyoruz. O yüzden e, sizin söyledikleriniz de bizim için önemli. Hani bunu bir iki kişi yazsa her yorumu da dikkate almak tabii ki olmuyor. Herkes farklı bir şey söylüyor. Birinin istediğini öbürü istemiyor. Ama böyle çoğunluk ortak kanal istiyorsa biz de ortak kanala içerik üretmiş oluruz arkadaşlar. Yani
Bunun için de bunun için de size sadece ortak kanalımıza girip abone olup ve videolarımızı likelamak düşüyor arkadaşlar.
<laughs> aynen öyle.
Şimdiden reklamı yapmaya başlayalım. Bu tek yollarda.
Belki de siz bu videoyu izlerken biz ortak kanal açmaya karar vermişizdir arkadaşlar. Ortak kanalı açıklama kısmına, kartlara, aynı zamanda da yorumlara bırakıyorum. Bu arada arkamızdan eskort eşlik ediyor arkadaşlar. Yükümüz çünkü biraz dışarı taştı. Firma da biraz kurumsal olduğu için hemen eskort gönderdiler yanına.
Çakar lambalarımız yok ama onun çakarları var.
Aynen. Onun çakarları var. Oradan arkamızdan eskortluk ediyor bize. Aslında çok güzel olurdu çekseydik ama ya şimdi firmaların da belli başlı kuralları var. Biz de bunlara uyacağız. Onlar bizim müşterilerimiz arkadaşlar. Uymak zorundayız yani. Bak kim geliyor bak. Bir zalim da burada var be.
Ne var?
Bir zalim da burada var dedim. Bilecik'i ben çok seviyorum. Buralar çok güzel değil mi kanka? Şurayı boydan boya çok beğeniyorum.
Burada bir evin olacak. Şöyle şuna benzer. Ama tabii daha düzgün, temiz.
Buralar bedavaydı biliyor musun? Son dört beş sene içinde çok açılıp girip pazar.
Ama çok güzel kanka.
Nasıl?
Burada çiftçilik yapacaksın ya.
Olabilir.
İleride öyle bir şey yapmayalım. Girmeyelim böyle bir şey.
Çiftçilik mi? Oğlum ben yaparım.
Ben de yaparım.
Eniştemle falan biz çok tarla suladık, çok hayvan baktık.
Beni biliyorsun zaten.
Ben de biliyorum, sen de bak.
<laughs> Buzağlarla. Arkadaşlar o buzağlarla fotoğrafımı koyun.
Buzağlarla resimlerim var. Bıraksana oraya.
<laughs> Vallahi.
Vallahi bırak.
Babam benim askerdi arkadaşlar. Her askerin emekli olduğu zaman bir hayvan bakma gibi hayali vardır. Babam da o hayalini gerçekleştirdi. Biz de hayvancılık yaptık yani. O fotoğrafı şöyle bırakayım bir görün bakalım.
Deli çoban.
<laughs> Tabii çok eski zamanlarda ama ben seviyorum abi hayvan.
Ponçik, ponçik çobandı sen.
Vallahi. <laughs> Hayvanları seviyorum ya. Hayvanlarla vakit geçirmek gerçekten insanı rahatlatıyor. Vallahi iyi geliyor.
Onlar, onlar Yüce Rabbimin yarattığı dilsiz varlıklar.
Aynen öyle. Abi çok güzel olur Orhan, biliyor musun? Böyle yemyeşil, böyle bahçemiz olur. Evimiz de ortak olur böyle. Ortak bir arazi alırız. İki tane daire dikeriz oraya. He?
Postu da ekrana değil sırtımıza atarız.
Ne post? He.
Kesin abi.
Ay senin espri ne? Sen ne yaptın lan az önce? Sen espri mi yaptın?
Bunu açtım. Egzoz.
<laughs> Espriyi anlamayanlar varsa açıklamayacağım arkadaşlar. Çünkü anladığınızda çok üzüleceksiniz. Dirilişin şehri Bilecik.
Diriliş ve Kuruluş'un beşiği. Osmanlı'nın asıl başkentine gidiyoruz.
Aynen öyle.
Ertuğrul Gazi Söğüt'e gidiyoruz. Tarih kokuyor. Buralar var ya. Hani o Kuruluş Osman işte Diriliş Ertuğrul filmlerini izledikten sonra daha çok millet Bilecik'i hani tanımaya başladı. Çünkü küçük bir şehirdi. Ama gerçekten tarihin ana diyarı yani.
Aynen öyle. Söğüt dönüşüne geldik. Ben bir de Söğüt'te çalışıyordum kanka, sen biliyorsun değil mi?
Acaba ben kaçıncı Orhan'ım?
Sen ee...
dokuz milyon dokuz yüz doksan dokuz.
<laughs> Buranın yollarını çok güzel yapmışlar arkadaşlar. Hala da yapım devam ediyor. Az önce yollar falan çok güzeldi.
En çok toprak bulunan il Bilecik'miş galiba. Kanka dikkat et ona.
Bu kadar action'a gerek yoktu. Passatçı abi.
Çok riskli değil mi ya böyle kasada götürmek?
Ya bu traktörler için aslında ya onlar da mecbur gitmek zorunda yani. Tarlası kapalı, tarla topan var adamlar.
Ama riskli kanka ya. Bir de ben
Ama işte bir çözüm üretilmesi lazım.
bir de ben şöyle traktörlere çok üzülüyorum. Hani üstü açık, takla attığı zaman içinde insanlar hayatını kaybediyor ya.
Öyle tabii ya, zor yani, kolay değil.
Bence bunun standardı falan olmalı kardeşim. Üretmeyeceksin bunu ya. Adam o demiri kaynatacak oraya zorla. Mecbur yani. Kabinsiz traktörün işte kullanılması yasak. Piyasaya sürülmesi yasak olacak. Bence. Abi canımızdan değerli mi? Yol yapım çalışmaları olduğu için buraya mecburiyen.
Mecburi vermiş yol çalışmasından dolayı kapalı diye. He? Orada karayolları arabası var ama bir sor abi istersen. Hemen köşede Ege'ye var. Ben çıkarım, sen bir sor bakalım Ege'ye ne diyecek.
Şimdi firma yarı kamu olduğu için arkadaşlar biz o yoldan geçtik. Bizim oradan geçmemiz gerekiyormuş. Bizi o yolu açtılar. Oradan Ustek olarak geçtik.
İstek nakliyat trafiğine.
Ustek nakliyat farkıyla oradan geçtik yani. Şimdi adam önümüzde falan gidiyordu. O yüzden çekemedim oraları. Yolumuza devam ediyoruz. O köy yoluna girmedik yani. Evet, helikopter pistine geldik arkadaşlar.
Kalkmıyor.
Acaba
Kalkmıyor.
acaba ne işler karıştırıyoruz? Keşke anlatabilsek.
Arkadaşlar birazdan B M C'yi uçuracağız. Kargo helikopterleri gelecek. Aracımızı taşıyacak şekilde. Böyle bir şey gelmeyecek. Linçlemeyin beni sonra. Dünyada bir ilk Guinness Rekorlar kitabına gireceğiz.
Hadi bakalım.
Tırı uçuran adam.
Evet, tüm yüklerimizi sardık arkadaşlar. Şimdi istikamet İnhisar. İnhisar'a da bunları indirdikten sonra işimiz bitmiş oluyor. Bakın mermer fabrikası ne güzel yapmış arkadaşlar buraya bayrakları.
Oğuz boylarının bayrak.
Bilecik'i seviyorum be kardeşim ya. Bilecik, Söğüt.
Sevilmez.
Asıl taşı toprağı altın olan yer burası.
Değil mi?
Maden.
Ben de Söğüt'te bir toprak madende çalışıyordum arkadaşlar. Laboratuvarda çalışıyordum. Yani çok iyi çalışmıştık. Öyle bir çalışma sistemi ben daha önce başka bir yerde görmedim. Gece gündüz çalışıyorduk ve ortam çok güzeldi yani.
Başka bir yerde görmedin ha. Ta ki üstteki nakliyatı kurana kadar değil mi?
Üstek nakliyat ayrı. Üsteğin yeri farklı. Ya orada bir amaç var. Bir ürün üretmeye çalışıyorsun ve herkes o ürün için seferber oluyor ya. Ve onu başarmıştık. Güzel yani. Bir de artık altın madeni falan da bulundu. Çok daha iyi oldu yani. Söğüt geliştikçe gelişiyor. Dizilerle artık Söğüt'teki turizm de gelişmeye başladı. Yerli turist. Hatta sana bir şey diyeyim mi? Buraya Pakistan'dan bile gelirler bak ilerleyen zamanlarda görürsün.
Gelsinler kardeşim.
O Diriliş, o Diriliş dizisi var ya, Pakistan'da nasıl patlamış kanka.
Aksesuar. Biliyorum biliyorum.
Türkiye'den çok izleniyor.
Daha değişik modifiyeli arabalar görürsem iyi olur.
Aynen.
Ha?
<laughs>
Bir design, design, design fikri falan alırız.
Söğüt'e, Söğüt'e, Söğüt'e gelen ilk Pakistanlı. Kanka belki buraya dükkan mükkan açarlar, yaptırırız arabayı böyle içine.
Olur. Şöyle tokalar falan, süsler, püsküller, vitesler, direksiyon kolları var.
<laughs> O, o sinyal kolu yalnız, direksiyon kolu değil.
Şey, sinyal kolları. Direksiyonun kollarına da olur ya.
<laughs> Seni de süsleyelim. Ama senin süse ihtiyacın yok kanka. Nasıl abi? Bak benim en çok arabayı kullanmayı seveceğim yollar bunlar kanka, biliyor musun? Çok güzel abi, baksana.
Araba otomatik olacak. Vitesle uğraşmayacaksın değil mi? Rampada falan.
Ya vites de hoşuma gidiyor aslında B M C'nin de.
Yok, B M C için söylemiyorum. Şey için. Normal sen gezmek için.
Ha, gezmek için de öyle. Abi bineceksin arabana.
Benim de tam tersine motosikletle gelmek istemeyenler. Bineceksin Enduro'ya. Tabi racing'le gelmeyeceksin. Yoksa dayak yemiş gibi olursun.
<laughs> Baksana ya. Kış geliyor ya. Az önce bir sürü video çekmişiz arkadaşlar. Hafıza dolmuş. Hepsi gitti ne yazık ki. Aslında çekmemişiz yani. Çekmediğimi fark etmemişim. Ama olsun. Doğa hala güzel. <laughs> Zaten videoda da çok bir şey söylemiyorduk. Sürekli etraf ne kadar güzel. Yeşillik, doğa. Hep bunlardan bahsediyorduk.
İnhisar yirmi kilometre.
Bak şu yol kenarlarına bak. Hep çöp. Bak her yerde çöp var.
Nasıl günah ya?
Her metrekarede çöp. Vallahi şu cennet vatanı hak etmiyoruz arkadaşlar ya. Yapmayın, gözünüzü seveyim ya. Benim gözümde yere çöp atanın teröristten farkı ne kanka? O da vatana zarar veriyor, o da vatana zarar veriyor.
Öyle kesinlikle öyle.
Yani vatana hizmet sadece askerlikle olmuyor. Tabii askerlerimiz, polislerimiz başımızın tacı ama bizim de vatandaş olarak bilinçlenmemiz lazım. Bizim de çöplerimizi yere atmamamız lazım. Bizi izleyen küçük kardeşlerimiz varsa eğer, vatana en büyük hizmetlerden biri de budur arkadaşlar. Çevremizi temiz tutmak.
Ya bir de kardeşim hani harbiden insanlar birbirini yontuyor biliyor musun? Mesela şimdi bir kişi atmadığı zaman iki kişi, üç kişi, dört kişi, beş kişi derken kitle çoğaldıkça ne oluyor bu sefer? Gerçekten hani böyle atan da hani gamsız, vicdansız insan da ne yapıyor? Utanıyor ister istemez, anladın mı?
Doğru.
Kendi kendine eğitmeye başlıyor. Yani yavaş yavaş düzelecek inşallah. Yeni nesil böyle değil ama gerçekten yani gençler dikkat ediyor. Biz bazen hani görüyoruz senede bir yerde oturuyoruz, kalkıyoruz.
Toplayıp kalkıyorlar değil mi?
Aynen. Ya geçmiş nesile de lafımız olmasın. Tabii geçmiş nesilde de düzgün insanlar var. Hal ve hareketlerine dikkat eden insanlar illaki var. Ama çoğunluk o yönde yani.
Çok ağır cezalar olması lazım.
Avrupa'da yere tükürene bile ceza yazıyorlarmış ya. Hangi ülke? Almanya'da mıydı o?
Aynen doğru. Amerika'da mesela evinin bahçesinden sen sorumlusun. O çimleri falan biçmen gerekiyor yani. Yoksa cezası var. Hem de cezaları bayağı ağırmış kanka. Bu ne lan, buraya benzinlik mi yapmışlar?
Evet.
Benzinlikcik. <laughs>
Köylünün ihtiyacını giderecek kadar iki tane pompa var, yeter. Hangi köyden geçiyoruz biz bu arada? Ne yazıyor?
Burası da sağlık ocağı.
Çaltı'dayız. Çaltı köyünden geçiyoruz.
Söğüt Çaltı.
Domatesi, biberi, salatalığı meşhurdur buranın arkadaşlar.
Aynen. Çaltı'ya gelirseniz incik kebabından. <laughs> Bak buralardan alabilirsin. Ekmek karşıda satıyorlar. Almayacağım mı kanka?
Şeyde vardır Hisar'da ya.
İyi sen.
Eskiden M S N kullanırken saçma sapan nickler falan kullanıyorduk, hatırlıyor musun?
Evet.
Alakasız.
Senin nickin neydi?
Serseri çocuk vardı. Serseri altı çocuk altmış sekiz miydi? Öyle bir şey vardı eskiden. Şeyde e, şey yazıyorduk ya. Üstüne, nickin üstüne yazı yazıyorduk ya ya. Şey hatta nick olarak onu yazıyorduk değil mi?
Söz yazıyorduk, onu mu diyorsun?
Söz yazıyorduk aynen.
Açılınca o sözler çıkıyordu. Ne yazıyordu orada?
Benimkinde ne yazıyordu? Şey yazıyordu bir tanesinde, iki tane vardı. Hiçbir daha bir özlemi gizleyecek kadar büyük değildir. Diğerinde de şey yazıyordu. Gülüşüne bir kurşun sıksa da ölüm, unutma ki umuda kurşun işlemez gülüm.
Ben de şey yazıyordu. Sizin marka olduğunuz yerde etiketi ben koyarım.
Vay.
<laughs> Nickim de Suskun'du. Suskun sıfır sıfır dört.
Bir tane daha. Sonra bir tane daha açmıştık bir şey için.
<laughs>
Bizim Diyarbakırlı bir kardeşim vardı. Arkadaşım.
Ee?
O açtı. Ee, yeni bir M S N açtık yani. Yeni mail almıştık. Kerbela Orhan Baba bilmem bir şey bir şey. Olay ya.
Şimdi olsa ne açarsın?
Şimdi olsa adım soyadım açarım. Tom ee,
Şimdi olsa Vanalı alt tire Orhan.
Vanalı alt tire Orhan alt tire tehlikeli alt tire madde alt tire altmış sekiz.
Bakın seraları görüyorsunuz arkadaşlar. Bir köy yoluna girdik ama inşallah çıkışımız olur.
Çıkar çıkar. Eyvah, oraya inan ne yapmışlar? Kovalar var. Kova bozgun işte. Vallahi yaladım.
Bir de havlıyorlar ya incecik seslerle.
Köpekler.
Ee. Aynı bizim köylerin havası var burada ya. Seyit Gazi taraflarının.
Hele hele şu tezek kokusu.
Değil mi? Buraya mı indireceğiz?
Evet, burada çalışma var. Buraya bir İnhisar Belediyesi. Bizi bekliyor adamlar herhalde. Ve de güneş.
Bugün menü böyle arkadaşlar. Göm Orhan'ım. Afiyet olsun. Ben de biraz ekmek yiyeceğim. Canım istedi çünkü. Kuru fasulye de ekmeksiz yenmez herhalde be.
Kuru fasulye ve menemen.
Yani.
Şunun da adını bilenler bir like atsın ya.
Bu arada arkadaşlar Orhan dediği gibi e, şunun tadını biliyorsanız like atıp bir de kanala abone olursanız çok mutlu oluruz.
Bu arada arkadaşlar hakkınızı helal edin. Kusura bakmayın.
Canınız çekiyor olabilir.
Kutsal yemeğimiz kuru fasulye yedik. Afiyet olsun bize.
Vallahi çok güzeldi. Tavsiye ederim arkadaşlar.
Kesinlikle böyle hani zor durumda kalırsanız gidin A yüz birden bu kuru fasulyeyi alın arkadaşlar. Ben çok beğendim.
Markası Yurt.
Çek bir kuru yazıyor üstünde.
Ama buradan yurta sesleniyorum. Tüm yurda ve yurt konserve fabrikasına. Abi şunun kaşığını rica ediyorum biraz büyük yap ya. Küçücük. Burada eğildik böyle yedik ya.
Yükümüzü indirdik arkadaşlar. Şimdi gidiyoruz. Şu köyün de yolları biraz dar ama gelirken nasıl geçtiysek giderken de aynı şekilde geçeriz yani. Sıkıntı yok.
Bak ben geçmedim. İki tekerlek geçti oradan. Başka bir şey geçti.
Hmm.
Benim işim değil.
Boşuna kasmışsın o zaman.
Geç, geç, geç.
Hadi. Nasıl Vent'in sesini duyuyor musunuz? Buralarda çocuk olacağım işte kanka ya.
Evet arkadaşlar, Bilecik'e geldik. Şimdi başka bir yük saracağız ve İstanbul'a gideceğiz. Umarım videomu beğenmişsinizdir. Böyle videoların devamını gelmesini istiyorsanız videoma like atmayı ve kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Yeni videoda çok yakında yayında olacak. Kendinize çok iyi bakın. Seviliyorsunuz. Hoşça kalın.